يَوْمَ يُكْشَفُ عَنْ سَاقٍ. O gün bacak açıldığında, ortaya çıkarıldığında وَيُدْعَوْنَ اِلَى السُّجُودِ ve onlar secdeye çağrıldıklarında فَلَا يَسْتَطِيعُونَ. Ne var ki bunu yapmayı başaramazlar. فَلَا يَسْتَطِيعُونَ secdeye çağrıldıklarında وَيُدْعَوْنَ اِلَى السُّجُودِ o gün secdeye çağrıldıklarında secdeyi yerine getiremeyecekler. Bunu yapmaya muvaffak olamayacaklar. Hemen bir sonraki ayet 43. ayet bunu yapmaya neden muvaffak olamadıklarını söylüyor. وَقَدْ كَانُوا يُدْعَوْنَ اِلَى السُّجُودِ Halbuki secdeye çağrılıyorlardı. وَهُمْ سَالِمُونَ Salimken, sağlıklıyken, hiçbir sorunları yokken de secdeye çağrılıyorlardı. Fakat secde etmiyorlardı. خَاشِعَةً أَبْصَارُهُمْ Gözleri ürkek bir halde, gözlerini yukarı kaldıramaz bir halde. Terhakuhum zille, zilletin, aşağılığın, düşüklüğün her türlüsünü yaşadıkları bir hissiyat içerisinde kendilerini hem zemin olacak yahut keşke toprak olsaydım diyecek. يَوْمَئِذٍ يَوَدُّ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا لَوْ تُسَوَّى بِهِمُ الْأَرْضِ Keşke yerle bir olsam, yer üzerimden dümdüz olup geçse de hiçbir çıkıntı bile oluşturmasam şu zeminde diyecekleri bu kadar bir zilletin kendilerini sardığı bir andır. O yüce Rabbin önünde secdeye davet edildiklerinde secde edemeyecekleri bir an gelip çattığında, bir gün gelip çattığında Allah Azze ve Celle bu secde edemeyecek güruhu dünyada secde etmemiş kimseler olarak tarif ediyor. Siz salimken, iradeniz var iken yapacağınız secdenin sizin Allah'a duyduğunuz sevgiden dolayı bu nedenle ve bundan kaynaklı olduğu bir dönemde Allah'a duyduğunuz hayranlıkla, ona duyduğunuz o güzel hislerle, şükür dolu hislerle Allah Azze ve Celle'yi memnun etmek için ve her şeyden önemlisi gönüllü olarak üzerinizde hiçbir cebrin, hiçbir Zorun, baskının olmadığı bir zamanda Allah'la böylesi gönüllü bir ilişkiye, sevgi ilişkisine gireceğiniz zamanda o imkanı bütünüyle teptiniz, o imkanı bütünüyle reddettiniz, o imkanı bütünüyle hayatınızdan çıkardınız, yapmadınız. Israrla, inatla hayatı Allah'a kulluk ettiğiniz bir mecraya taşımadınız. Şimdi de size secde etmek nasip olmayacak. Secde edemeyeceksiniz. Allah Azze ve Celle secdeye çağrılacaklar da secde edemeyecekler diyor.